Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün benim doğum günüm. <laughs> Yine bir doğum günü videosu çekiyorum. Ama nasıl olacak bilmiyorum. Çünkü şimdi arkadaşlarımla buluşacağım. Bir tanesi şehir dışından geliyor. Diğeriyle de buluşacağız. Sketch diye bir restorana gideceğiz. Birazcık kuralları çok katı. O yüzden e, bilmiyorum video çekebilir miyim? Bu videoyu çekmek iyi bir fikir mi? Hep birlikte göreceğiz. E, birazcık size oradan bahsedeyim. Dizaynı falan çok güzel. Benim de zaten çok gitmek istediğim bir yerdi. Ama bir türlü işte kısmet olmadı diyelim. Bugün de böyle şıkır şıkırım. <laughs> Çünkü doğum günüm yani. <laughs> Her neyse, e, burasının gerçekten dizaynı çok güzel. Tuvaletleri kapsül şeklinde, işte oturma alanları çok tatlı. Eğer çekebilirsem hepsini göstereceğim size. Ama birazcık korkuyorum. O yüzden e, hemen gitmem gerekiyor. Eğer rezervasyonu iptal ederseniz yetmiş iki saat önceden e, bizim gideceğimiz lunch oluyor ismi, öğle yemeği yani. O mesela kişi başı altmış pound istiyor. Eğer rezervasyonunuzu gitmeyip iptal ederseniz. Eğer kişi sayısı gittiğinizde düşükse söylediğinizden o zaman da altmış beş pound alıyor. Yani çok sıkı. O yüzden böyle şeyim. Çok gerginim, tedirginim. <laughs> Yani geç kalırsam ne olacak falan böyle. Neyse, bayağı bir saat önceden falan yola çıkıyorum şu anda. Yarım saatlik bir yolum var. O zaman hep birlikte gidelim ve görelim. İnşallah çekebilirim. Siz de görebilirsiniz. Hadi gidelim. <laughs> Herkese merhaba tekrardan. Fark ettim ki size hiçbir şey açıklayamamışım. <laughs> Çok utandım. Ama e, geç kalacağım korkusuyla hiçbir şey açıklayamadım. Size birazcık restoran hakkında bilgi vermek istiyorum. Restoranın dört ya da üç odası var. Ve bunlar da sabah kahvaltısı, akşam yemeği, öğle yemeği ve beş çayı yapılıyor. Hepsinin farklı konseptleri var. Ve hepsinin dizayn olarak çok çok farklı dizaynları var. Biraz ünlülerin de gittiği bir yer. O yüzden birazcık lükse kaçıyor. Ama sadece popüler olmasının nedeni dizaynının çok güzel olması ya da ünlülerin çok gitmesi değil. Burada çok fazla sanat eserleri barındırıyor içinde. Bize hatta bir map verdiler. Sketch map diye.
Biliyor musunuz? Bütün bu a, sanat eserlerinin işte kim tarafından yapıldığı yazıyor arkasında da. Ve daha iyi anlayabilmemiz için mesela bu eser, buradaki e, kız çocuk, bir sonrakine geçeyim. Buradaki de erkek çocuk ama anlaşılmıyor. Nedenini söyleyeyim. Bu özel bir tabloymuş. Beyaz kanvasa yapılmış ve yağlı boyayla yapılmış. Evet, ama sanatçısı bilinmiyormuş. Sadece Fransız olduğunu biliniyormuş. Fransa'dan, Fransa'da yapmış sanırsam. Ve Untitled deniyor. Um, Fransızcasını bilmiyorum. <laughs> Ve yani ismi böyleymiş ve kesinlikle kimse bilmiyor kimin yaptığını. Çok gizli tutuluyormuş. Böyle bayağı sır gibi. Bayağı değişik değil mi? <laughs> Ve çok ilgimizi çekti bu. O ilgimizi çekince de bize bu map'i verdiler. Hani daha iyi tanıyın, neler olduğunu da görün diye. Mesela bu da çok ilginç. Bunda mesela e, ne var? Kraliçe. Ben de varım. <laughs> Tabii ki de fotoğraf çekinecektim. <laughs> Bunda kraliçenin e, mesela taç kısmı pırlantadan yapılma ve bu portre orijinal. Birazcık riskli geldi. Yani bunların korunması nasıl sağlanıyor? Muhtemelen çok fazla kamera vesaire var ama yani birazcık riskli. <laughs> Ve içinde böyle bir sürü sanat eseri var. Bunlar aslında çok güzel şeyler. Ve tercih edilmesinin bir nedeni de bu aslında. Şimdi birazcık daha restoranlar, restoranlarda, <laughs> restoranda <laughs> neler yaptığımızı görün istiyorum. Açıklamak istedim nasıl bir yer olduğu ve e, mesela ne kadar ödediğimizi de söyleyeyim size. Fix menüsü var. seksen beş pound ödedik ama işte servis ücreti vesaire birazcık yüz pound'a falan geldi. Çok mu pahalı? Buraya göre hmm, çok değil. Çünkü içeriği çok fazla. Yani başlangıcı, ana menüsü, tatlısı, çerezi, işte kahvesi, içeceği, şarabı, bilmem nesi, bunlar çok fazla var ve o yüzden normal bir yerde bunların hepsini alsanız yine bu miktarlarda tutacağı için bence idealdi. Her zaman gidilir mi? Yok. <laughs> Gitmem ben. <laughs> Yani her zaman değil ama işte bir kutlama bir şey için evet güzel bir yer açıkçası. Yani tavsiye ederim. Ben de çok gitmek istiyordum. O yüzden çok mutlu oldum. <laughs> Şimdi birazcık e, sizinle birlikte şeylerini, tuvaletlerini inceleyelim. Çünkü değişik tuvaletleri var. Bizim gittiğimiz tuvalet böyle şakır şakır falandı. Ama beş çayı için olan tuvaleti göstereceğim. Kapsül şeklinde. İnanılmaz güzeldi. Zaten onu çok seviyordum. Ve onu da görmüş oldum. Onları da size göstereceğim. Hadi birazcık onlara bakalım. <laughs> Evet, gördünüz mü? <laughs> Böyleydi. Çok güzel geçti bence. Gerçekten de çok mutlu ayrıldık. Daha sonra birazcık parkta gezmeye başladık. Ay şu minnoş. <laughs> Çok tatlı değil mi? Burada sincaplar çok fazla var. Ve <laughs> çok güzeller. Ben de kamerayı biraz yaklaştırmıştım. Ondan sonra bir baktım bana doğru geldi. Çünkü hiç şey yapmıyorlar, kaçmıyorlar ve <laughs> ben korktum. Çünkü onu orada kocaman görünce böyle <laughs> çok tatlı. Gerçekten de çok tatlılar. Böyle birazcık parkta gezdik işte, sincapları gördük. Size de birazcık parkı gezdireyim. Aslında bizim bir geleneğimiz var arkadaşlarımla. Her ne olursa olsun günün sonunda İtalyan dondurmacısı var. Oraya gidiyoruz. Ama bu sefer yapamadık çünkü arkadaşımın e, otobüsü vardı ve kaçırmaması gerekiyordu. O yüzden ona gitti ve biz yapamadık. Eğer hava soğuksa sıcak çikolata içiyoruz orada. Hava eğer e, sıcaksa da dondurma yiyoruz. Bu bizim biraz geleneğimiz gibi bir şey ve siz de öğrenmiş <laughs> oldunuz. Hadi şimdi birazcık parkı gezelim. Siz de görün. Hem de Londra'yı da biraz gezdirdim. Yani çok az ama en azından birazcık fikir edinmiş olursunuz. <laughs> Tekrar merhaba. Evet, Londra'yı da biraz gezmiş oldunuz. Çok çok az bir kısmını gördünüz. Olsun. Güzel bir şehir bence. Ben seviyorum burada yaşamayı. Ve videomun maalesef sonuna geldik. Benimle bir doğum günü geçirdiğiniz için size çok teşekkür ederim. Bu videonun fikrinin de çıkmasını sağlayan herkese çok teşekkür ederim. Çünkü aslında benim böyle bir şey aklımda yoktu. Tamamen spontane gelişti işte. Herkes dedi işte ya madem bugün doğum günü işte çeksene falan. Sonra aldım kamerayı, çekmeye başladım valla. <laughs> Sonra da bu alıştı. Teşekkür ediyorum.
Beni izlediğiniz için, eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, abone ol tuşunun yanındaki zile basarsanız gelen bütün bildirimlerden ilk siz haberdar olursunuz. Ve beni Instagram'dan da takip ederseniz neler yaptığımı daha çok görebilirsiniz. Ve bana soru sorma şansınız olabilir ya da ne bileyim yani iletişim kurabiliriz. Daha kolay. O yüzden takip edin. Hala etmiyor musunuz yani? Olmaz. <laughs> Çok teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Çok çok öpüyorum. Hoşçakalın.